Evet, Mordo abimiz şu anda yeni flybarless üniteyi flybarless olarak ilk defa uçuruyor. Bu uçuşunda normal modda uçacak. Herhangi bir self-leveling ya da rescue kullanmayacak. Mordo abi daha önceden Futaba'nın e, şu anda atın adını
F G yedi yüz elli idi galiba.
F G yedi yüz elli gibi oldukça e, popüler e, bir flybarless ünite sistemini kullanıyordu. Türker mümkün olduğunca daha önceki beraber uçuşlarına göre H C üç X'i ayarlarını benzer şekilde ayarlamaya çalıştı.
Oh.
Daha doğrusu gaz ve açı şeylerini. Şu anda Mordo abi de bu yeni hissiyatı test ediyor. Bir off ses duyduk. Bu mutluluk off'u mudur? <laughs> Abi fark var mı?
Fazla hissetmedim.
Fark, fazla fark hissetmedin.
Yok, hissetmedim.
Ee, çok güzel. Nasıl peki? Hani sıkıntı yok.
Güzel. Problem yok.
Şeyler, atımlar fazla mı az mı? Hani öyle bir şey varsa expoları art olabilir.
Daha hassas gibi geldi bana.
Daha hassas olabilir.
Daha hassas gibi geldi.
Biraz şey normal uçuş modunda biraz expoları arttırabiliriz. Şimdi heyecan da var tabii. <laughs> Haliyle
Biz expo verdik mi buna?
yüzde otuz var. yüzde kırk yaparsak biraz daha rahatlayabilir. Normal.
Abi flap olmadan da çalışıyor değil mi Rescue? Tabii çalışıyor ama abi devir düşük olduğu için tavsiye yani şey devir, kafa devri acayip düşüyor.
Çalışıyor da açma. Bayılıyor abi.
O yüzden normalde idle up'ta açmanda fayda var abi. Idle up'ı açtım şu an. Evet.
Rescue'yu mu çektin abi?
Aha. Evet abi. Tetiği bırakıp rescue'yu çekiyorsun abi. Çok güzel. Gayet seninki gibi net yani. Yok. Böyle olduğu zaman çok rahat olacak abi. Evet. Altı devrede bir alıp.
Ay. <laughs> Abi inebilirsin artık. Aha, Mordo abi işte senin şu cesaretine, şeyine hastayım ya. Gördüğünüz gibi ilk pilde invert'e geçti, rescue'yu çekti, ne olacaksa olsun dedi.
Bravo.
Bravo. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah az kullanırsın. <laughs>